Bak şimdi.
Aha gözünü kestirdi.
Yapamadım. Hadi bir daha. Hadi. Gel.
Sabahlar bunlar mı böyle hep bağırıyor? Kalk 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 diye.
Aynen.
Bunu da yapayım bak şimdi.
Bende sıra.
Bak. Gel.
Aa, aldı. Alamadı pardon.
Alamadım. Gel. Sen gel.
Beş lira verdi, altı kaldı.
Allah. Gel.
Yok babam o diyor ki on üç altmış ya.
Gel.
Hadi. Kısa geliyor dedi. Bana dört bin lazım dedi. Sen bana senin dört bini ver dedi.
Al. Gel.
Ama nasıl kapıyorlardı?
Hadi. Uç.
Üç doksan var ya. O annem benim
Uç bakalım Akuma.
Gel gel.
Bana ne bağırıyorsun?
Gel. Hadi. Meme yapıp durmayın. <laughs>
Bak bak nasıl da yapıyor.
Havada kaptı.
Çek.